Anne baba ilişkilerine devam edelim. Bizim hayatımızda nasıl yansımalar olarak karşımıza çıkıyor? Bugün de bir erkek modelimizden örnek vermek istiyorum. Çocukluğunda ailesini, anne baba ilişkisini nasıl algıladı <clears throat> ve kendi hayatında bunun yansımaları ne şekilde çıktı? Bu erkek modelimiz orta yaş, kariyerinde başarılı ama kendi aile ilişkisinde, evliliğinde karısına karşı aşırı fedakar, sorun çıkmaması adına kendini baskılayan, iletişimi tam olarak yansıtmayan bir erkek modeli düşünün. Aşırı bir yoğun şekilde çalışmaya kendini adamış, tatile çıktığında tatili yarıda kesen bir erkek, çünkü aşırı yoğun bir iş hayatına kendini adamış. Çünkü evde olduğu sürece eşiyle yaşadığı problemlerden dolayı kendine bu şekilde bir çözüm üretmiş. Şimdi gelelim bunun asıl sebeplerine. Bu adam kendi ailesinde niçin bu tarz sorunlar yaşıyor? Öncelikle anne baba modeline bakalım. Burada kendi babası da geçmişinde aynı şekilde çok başarılı bir iş adamı, kariyerinde yükselmiş bir iş adamı, aynı zamanda alkolik bir baba. Bu çocuk evde bunu izliyor. Anne, baba, evdeki erkek aslında reisliğini devam ettirmiyor. Çoğu ailemizde bunu görürüz ya, bir süre sonra kadın yönetimine geçer evdeki şey ve adamların genelde çoğu susmayı tercih eder. Neden? Huzurum kaçmasın, sorun olmasın. İşte çünkü kadın mutsuz olduğunda bu bütün ailedeki dengeleri bozar. Şimdi burada kadın baskın bir karakter üstleniyor, dominant bir karakter rolünü üstleniyor ve erkekle sürekli bir savaş halinde oluyor. Çünkü adamın yoğun çalışmasından dolayı, sürekli işine odaklı olmasından dolayı bir sürü sorunlar çıkartıyor kadınlarımız, biliyorsunuz. Hepimiz bunu yapıyoruz bir şekilde. Çünkü bize vakit ayırmadığından şikayetçi oluyoruz ve her şeyi artık sorun haline getiriyoruz. Bu sorunlardan adamların çoğu kaçtığı için evde kadın dominant oluyor ve kadını mutlu etmek için erkekler aslında parayla, hediyelerle veya işte yemeğe götürmekle kadınları mutlu edebileceklerini düşünüyorlar. Şimdi böyle bir aile modeli düşünün. Çoğumuzun ailesinde bunlar mutlaka yaşandı. Burada ne oluyor? İşte o çocuk izleyen Çocuk şöyle görüyor. Anne babadan şikayet ediyor. Anne babaya kızıyor. Anne babayı suçluyor. Anne mutsuzluklarını sürekli dile getiriyor. Bu çocuk bir taraf seçiyor ve annenin tarafına geçiyor. Babasıyla rekabete geçiyor. Ve kendince ben annem için daha iyi bir erkek olacağım. Babam gibi bir erkek olmayacağım. Burada ne yapıyor? Eril tarafını reddediyor. Babasından alması gereken eril taraflarını hepsini reddediyor ve annenin tarafına geçerek babayla rekabet ediyor. Babayı çünkü hiçbir şekilde onaylamıyor, hiçbir şekilde kabul etmiyor. Çünkü anneyi üzen bir baba var, mutsuz eden bir baba var, eş var aslında. Ama çocuk kendi hayatında, çocukluğunda bunu maalesef ki algılamıyor. Ve bir gün yetişkin olduğunda da kendi hayatında da benzer bir hikayede buluyor. Sadece kendi hayatında alkol almamaya dikkat ediyor. Çünkü babasından aşırı bir alkol gördüğü için kendisi bunu bilinçli bir şekilde yapmamaya gayret ediyor. Ama eşiyle aynı sorunları yaşıyor. Eşinin şikayetleri zamanında annesinin yaptığı şikayetlerle aynısı. Şimdi buradaki neyi görüyoruz? Neyi anlamaya çalışıyoruz? Biz orada çocukluğumuzdaki babamızı bir erkek olarak reddettiğimizde aslında aynı olayı devam yaşıyoruz. Babayı onaylamadık. Babayı erkek olarak kabul etmedik. Çünkü anneden erkek modelini gördük. O kadın kocasından şikayet ederken o erkek çocuğu da babası olarak görmüyor, reddediyor ve bir erkekte olması gereken özellikleri onaylamıyor. Kendinin daha iyi olabilmesi için rekabete giriyor. Rekabet ne yapıyor? Bir gün dönüyor dolaşıyor senin hayatında aynısını yapmanı sağlıyor ki o reddettiklerinin farkına var. Onaylamadıklarının farkına var. Yargıladığın her şeyin farkına var. Bunları yaşarken bu sana geçmişinle ilgili bir ayna tutuyor. Geçmişine bir dön bak. Onaylamadığın ne varsa, reddettiğin ne varsa senin hayatında tekrarlıyor. Ve bunu idrak ettiğinde, bunu dönüp onayladığında ve kabul ettiğinde kendi aile içindeki huzurun da yeniden normale dönmeye başlayacak ve sen kendini yeniden eril enerjinde hissetmeye başlayacaksın bir kadının yanında. O kadının evde hükmetmesi değil. Mesele senin eril enerjine zarar vermiş olman. Çünkü sen babanı reddettikçe kendi eril tarafını reddediyorsun ve kendi ilişkilerinde bunu yaşayamaz hale geliyorsun.